Herkese merhaba, ben Harun. Bugün sizinle birlikte Speed Ramp videoları yaparken karşılaşmış olduğunuz hataları düzelteceğiz. Speed Ramp videolarını nasıl daha böyle akıcı hale getirebiliriz, onları biraz sizlere anlatacağım. Çok ama çok güzel bir eğitim olacağına inanıyorum. Bilgisayarımıza geçelim ve tek tek öğrenmeye başlayalım. Hadi gidelim. Derse geçmeden önce Speed Ramp videolarında nasıl ustalaşabiliriz? Veya bir tek bunu Speed Ramp olarak düşünmeyelim. After Effects'te nasıl ustalaşabiliriz? Biraz sizlere bunların taktiklerini vermeye çalışacağım. Çünkü son bir buçuk iki aydır çok böyle e, canımı sıkan bazı konular var. İnsanlar gidip eğitimlere yaklaşık on bin liralar, on beş bin liralar, yirmi bin liralar para ödüyor. Daha sonrasında da Instagram'dan D M'den bana dönüş sağlıyor. Diyor ki abi ben eğitim aldım ama eğitimden hiçbir şey öğrenemedim. Eğitmenlerin de burada suçu yok. Şimdi sen bir eğitim satın alıyorsun ve eğitimi satın aldıktan sonra diyorsun ki ya ben bu eğitimi bitirdikten sonra bu işin ustası olacağım. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Unutun bunu. Bu programları öğrenirken en iyi eğitmen de en iyi öğrenci de sizsiniz. Çünkü elinizin altında gerçekten çok ama çok güzel bir kaynak var. O da YouTube. Bana şimdi sakın kalkıp demeyin arkadaş tamam YouTube vardı, YouTube'da hiçbir zaman Türkçe bir kaynak yok. Evet biliyorum yok ama buna ister inanın ister inanmayın. Hani Türkçe kaynak olsun veya yabancı bir kaynak olsun. Burada önemli olan şey o videonun dili değil. Burada önemli olan şey o videodan sizin ne alacağınızdır. Yani oradan nasıl bir verim alacağınızdır. Hani az önce dedim ya, eğitmenlerin de hiçbir suçu yok. Siz bir eğitim satın aldığınız zaman o eğitimin sonucunda kendinizi über bir seviyede olacaksınız inancına kapılıyorsunuz diye. Şimdi sizlere biraz YouTube üzerinde araştırmalar yapacağız. Yani Speed Ramp videolarında neler yapabiliriz? Bunlara biraz bakalım. Bunlarla alakalı biraz kaynaklar bulmaya çalışalım. Kendimizi geliştirmek için neler yapmalıyız? Sizlere biraz bunların tüyosunu vereceğim. Neyse lafı çok ama çok uzattım. Şimdi gelin biraz YouTube'da araştırma yapalım. After Effects'te Speed Ramp'i araştıralım. Bakalım neler bulacağız. Evet şimdi YouTube'u açtım değil mi? After Effects Speed Ramp yazalım mesela. Hani tek bir kaynağa bağlı kalmayın. Yani bir tek bana bağlı kalmayın. YouTube'u araştırın. YouTube derya deniz bir yer. Bakın Speed Ramp ile alakalı kaç tane önümüze video çıkacak. Bak mesela böyle bir tane adam atmış. Hatta ben bu adamların hepsini de takip ediyorum bu arada. Yani yaptıkları işlere de bakıyorum. Ya bakın mesela bunları oturun izleyin bak. Yani görmüş olduğunuz gibi After Effects Speed Ramp yazınca önüme çıkan şeyleri siz de az çok görüyorsunuz şu an benimle birlikte. Hani biraz bu kaynaklardan da kendinizi besleyin, geliştirmeye çalışın. Ben de elbette elimden gelen bütün desteği sağlayacağım. Bunları sadece kendinizi nasıl ileriye taşırsınız ondan dolayı bunları anlatıyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim, ben Speed Ramp videolarını işte Umutcan yaptıktan sonra YouTube'dan araştırarak, bakarak biraz daha öğrendim. Yoksa ben de Speed Ramp yapmayı bilmiyordum yani bundan bir altı yedi ay öncesinde. Ama YouTube'dan dediğim gibi araştırdım, buldum ve öğrendim. altı yedi aylık bir süreç içerisinde bunu öğrendim. Hani onu da nasıl öğrendim? Buradaki YouTube sayesinde öğrendim. Tabii maskeleme geçişlerini, her şeyini vesairesini biliyordum ama o e, time warping işlemine çok fazla hakim değildim. Daha sonrasında da After Effects'ten mesela efekt arayalım, tamam mı? Buradan da gene bak yüzlerce şey bulabiliriz. Bu ne, nerede yapmış? Bu başka bir programda yapmış.
Bak After Effects F X yazdım. Mesela adam videoların arkasına ne bileyim duman atmış. Bak bomba atmış. Ne bileyim burada. Bak bu çok istediğiniz, benden sürekli istediğiniz bir geçiş efekti. Bu videoyu aç, tamam mı? Bu adam ne yapıyorsa etap etap sen de bununla birlikte yap. Atıyorum bu adam mesela burada nasıl bir işlem yapmış. Ya buradaki işte bu adam bütün yaptığı işlemleri sen de git tek tek kendi videona uygula. Yani her şey aslına bakarsanız elinizin altında. Sadece ama sadece kaynakları kullanmakta biraz tembellik ediyorsunuz diyebilirim. Şimdi artık bu konuyu kavradığımıza göre benim sizlere öğreteceğim şeylere geçelim. Evet, şimdi videomuzdan ben yeni bir tane kompozisyon oluşturdum. Şimdi size burada çok daha altın bir bilgi daha söyleyeceğim. C T R L Shift'te yaptım, kestim değil mi? Delete yaptım. Şimdi benim elimde böyle bir tane video var. iki buçuk saniye falan. Yani speed ramp videoları yapacaksanız bunların uzunlukları minimum iki saniye, maksimum dört beş saniye aralığında olmalı. Daha sonrasında da biz bunları time warping işlemlerinde yaklaşık böyle bir saniye, hatta kırk beş salise falan tutturacağız ekranlarımızda. O yüzden de bunun en iyi ortalaması iki saniye ile dört beş saniye arası maksimum. Bu süreler içerisinde videomuzu yerleştirirsek speed ramp videolarımız daha da akışkan hale gelir. Yani kimisi buraya atıyor on saniyelik görüntüden time warping işlemi yapmaya çalışıyor ve o da çok hoş olmuyor. Veya onun haricinde adam otuz F P S video çekiyor. Orada time warping işlemlerinde video donuyor, kasıyor. Arkadaşlar videomuzu altmış F P S çekmeliyiz. Bak otuz değil. Hani tekrardan konuyu toplamak amaçlı söylüyorum. Görüntülerimizin uzunluğu minimum iki saniye, maksimum beş saniye olarak belirleyin. Şimdi gelecek olursak ikinci bir soruna. Abi ben videomda siyah ekran yaşıyorum time warping işlemlerinde. Şimdi bakın videomuzu kestik biçtik ya biz az önce. Eğer ben buna time warping işlemi uygularsam, time, time warping dersem, bakın bitiş noktası burada. Bunun başlangıç noktası nerede? Bakın başlangıç noktası ta burada. Şimdi bunları böyle tek tek ayarlamaktansa bu videoma sağ tıklayacağım. Pre-comp yapacağım. İkinci seçeneğin seçili olduğuna emin olacağım ve bu tikin açılı olduğuna emin olacağım. Eğer bu tik açık olmaz ise okey diyeyim. Bakın kompozisyonun tamamını aldı. Burada simsiyah kaldı. Şimdi bir de bu tiki açacağım. Pre-comp yapayım. Tiki açacağım ve görmüş olduğunuz gibi o tiki açtıktan sonra videom kadar yeri pre-comp yaptı. Yani geri kalan kısmı almadı. Onun haricinde de position ve atıyorum scale'i açalım. Tamam mı? Bunu biraz ileri götüreyim. Videomu büyüteyim. Şimdi buradaki keyframe'leri seçeceğim. Sağ tıklayacağım. Keyframe Assistance'dan Easy Ease seçeceğim. Şimdi bunları seçip Graph Editor'a girdiğimiz zaman Graph Editor'da görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey göremiyoruz. Bunu bana çok yazıyorsunuz. Arkadaşlar bu sorunun çözmenin yöntemi Graph Editor'a sağ tıklıyoruz. Value Graph'ta burası ya. Speed Graph'ı aldığınız zaman görmüş olduğunuz gibi Graph Editor karşınızda olacaktır. Position ve Scale'de Value Graph çalışmıyor. Speed Graph'a girip buradan ayarlamalarınızı yapmanız gerekiyor. Eğer Position ve Scale'de Graph Editor'ı göremiyorum diyorsanız onu bu şekilde çözebilirsiniz. Şimdi bir de bu videoya Time Warping işlemi uygulayacağım. Sağ tıkladım, Time dedim, Time Warping'i açtım. Şimdi burada bize iki tane nokta verdi.
Bu birinci noktam benim videomun başlangıç noktası. Bu ikinci nokta ise videomun bitiş noktası. Şimdi bunun altına ben bir tane müzik atayım. Şimdi müziğe geleceğim. İki defa L harfine basacağım. L, L. Şimdi bakın görmüş olduğunuz gibi müziğimin burada ritimleri var. Yani şu yüksek çıkıntılı olan yerler benim müziğimin bas vurduğu, kick vurduğu yerler. Speed ramp videolarını yaparken aslına bakarsanız ritmik kurgu yapmamız gerekiyor ki hani o akış muhabbetini yapabilelim. Yani videolarımız biraz daha böyle senkronize dursun, biraz daha böyle göz alıcı olsun diye. Buradaki müziğimizin bas vuran, kick vuran yerlerini referans alarak buradaki time warping işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Onu da atıyorum şimdi benim şunu biraz böyle içeri alayım. Mesela benim müziğimin yükseliş noktası burası değil mi? Bu sondaki keyframe'i getireceğim ve buraya koyacağım. Tamam mı? Şimdi bak çok da güzel bir şey oldu. Siyah ekranla karşılaştık değil mi? Buradaki siyah ekranı çözmenin yöntemi oldukça basit. Bakın şimdi burada time remap bölümünde süre kısmı var ya arkadaşlar. Buradaki süre yirmi yedi değil de atıyorum biz bunu yirmi altı yapalım. Yani bir salise kısalım görüntüyü. Görmüş olduğunuz gibi görüntümdeki siyahlık gitti. Bu sorunu yaşayan çok fazla arkadaşlarımız var. Bu sorundan bu şekilde kurtulabilirsiniz. Benim müziğimde bakın burada bir daha e, yükseliş yaşamış, yani bas vurmuş diyeyim. Daha sonrasında da buradaki time remap bölümüne geleceğim. Bu iki yirmi beş yerini sıfıra doğru çekeceğim. Benim videom böyle bir hareket yaptı. Çiçekten dışarı doğru çıktı. Daha sonra çiçeğe doğru geri girdi. Ama bakın şu an aşırı derecede kötü duruyor video. Ben bu videomu buradan C T R L Shift D yaparak keseceğim. Ve buradaki üç tane keyframe'i seçeceğim. Sağ tıklayacağım. Keyframe Assistance'dan Easy Ease seçeceğim. Eğer buradaki Easy Ease yapmazsanız gene graph editörde hiçbir şey göremezsiniz arkadaşlar. Bu şekilde görürsünüz. Buradaki üç tane keyframe'i seçtikten sonra mutlaka ama mutlaka Keyframe Assistance'dan Easy Ease yapmamız gerekiyor. Bunu da klavyenizdeki F dokuz tuşundan yapabilirsiniz. Şimdi bunları da Easy Ease yaptıktan sonra üçünü seçiyorum. Bakın seçmeden açarsanız gene hiçbir şey göremezsiniz. O yüzden buradaki bütün keyframe'leri seçmemiz gerekiyor. Şimdi bu videoları akışkan hale getirebilmek adına bizim burada yapmamız gereken bazı ayarlar var. Yani şu an bu görüntüden kurtulabilmemiz için biraz buradaki zaman çizelgesiyle oynamamız gerekiyor. Nasıl oynayacağız bunlarla? Şimdi iki tane elimizde araç var. Bir tanesi Value Graph, bir tanesi de Speed Graph. Öncelikli olarak Speed Graph'tan biraz bir şeyler yapalım. Mesela benim videom dedim ki programa girişte hızlı girsin. Daha sonrasında da bu tam geri çıktığında da yavaşlasın. Bakın şimdi. Bak gördünüz mü? Tam böyle geri geldi. Orada yavaşladı ve hani sonrasını yapmadık. Şimdi sonrasını da yapacağız. Bu şekilde yavaşladı ve geri girdi. Ee, daha sonrasında bu geri sarma yerini de bu şekilde yapalım. Videom orta kısımda yavaş olsun ve biterken hızlı bir şekilde bitsin. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne kadar güzel oldu videom. Hem o az önceki çiğ görüntüden kurtulmuş olduk hem de videomuzu akışkan bir hale getirdik. Gene bu videom kaç saniye ortalama? Bu videom da gene iki iki buçuk saniye falan. Yani ben genellikle speed ramp videolarımı iki ila iki buçuk saniye arasında tutuyorum. Şimdi yine buna geleceğim. Sağ tıklayacağım. Precomp yapacağım. İkinci seçeneği seçeceğim. Tikin açılı olduğuna emin olduktan sonra OK'ye basacağım. Daha sonrasında yine sağ tıkladım. Time bölümüne gelip Time Warping işlemini açtım. Müziğimin gene bas vuran kısmına bu sondaki keyframe'i getirip koyacağım. Bu sefer de Command Shift D yaparak arka kısmı keseceğim. Yine Keyframe Assistance'dan Easy Ease seçeceğim. E, Graph editörü açmadan önce bir önceki videomdaki graph editöre bir bakmak istiyorum. Çünkü burada da ufak bir hile var. Şimdi benim videomun sonu burada hızlanarak bitiyor görmüş olduğunuz gibi. Diğer videomun başlangıcı da mutlaka ama mutlaka hızlanarak başlaması gerekiyor ki arada herhangi bir çiğlik olmasın. Oradaki geçiş olabildiğince pürüzsüz olsun. Onu da hemen göstereceğim. Üstteki videomun bütün time warping işlemini seçtim. Graph editöre giriş yaptım ve şimdi atıyorum. Bunun başını bu şekilde yavaş başlatırsak ne olacak? İlk baş onu bir görelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi videom benim burada bir durdu, sonra geriye çıktı. Buradaki bu çirkin görüntüyü kaldırabilmek için benim bu videomun başının hızlı başlaması gerekiyor. Şimdi düzeltip bir de öyle bakalım videomuza. Bakalım şimdi nasıl olacak. Bakın görmüş olduğunuz gibi aradaki geçiş kusursuz oldu. Umarım bu videoda her şey biraz daha açığa kavuşmuştur. Yine de takıldığınız bir nokta olursa bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz veya yorumlar kısmından dertleşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.